Hep baba olmak istemişimdir. Gerçekleşmesi 46 yıl sürdü. Üstüne biraz toprak sür.
Üstüne neosporin sürün, mikrop kapabilir.
Öyle mi? Doktor musun yoksa şu internet uzmanlarından?
Bilinen bir şey, yara temiz tutulmalı.
Bak ben bir erkek yetiştiriyorum, bir ödlek değil. Sen git Twitter'da bir kahramanlık hikayeni falan paylaş.
Hey, ne haber çocuklar? Lil Baby'nin yeni şarkısını dinledin mi? Hadi vur bakalım.
Gerek yok, teşekkür ederim.
Ne? Süper.
Oh.
Über süper.
Tamam, tartışmayı kesin artık. Bu adamı etkilemeliyiz.
Değişim sizin gençliğinizde olduğundan daha hızlı oluyor. Bu şirket artık cinsiyetsiz, karbonsuz 21. yüzyıl giyim markası.
Bunlar ne demek bilmiyorum.
Öfken hakkında biriyle konuşman gerek.
Geç kaldınız.
Park yeri yoktu.
Mazeret kabul etmiyoruz.
Bir sorun mu var?
Rehberi gerçekten okusaydınız bir şey söylemem gerekmezdi.
Rehberi okudum tamam mı seni bodur?
Vay canına.
Sana göre senin neslin daha gelişmiş.
Evet, kesinlikle.
Gitmiyor.
Şişeye bas. Hadi gidelim.
Benim kapaklı telefonum var.
Dalga mı geçiyorsun?
Oldu, oldu, oldu. Belki buna uygun değilim. Ama oğlum için her şeyi yaparım.
Senin yaşındayken ne kadar harikaydım bilemezsin. Julio Iglesias beni oğlu Enrique sanıp havaalanında yanıma geldi. Öyle lanet bir havam vardı işte.
<laughs> Bu çok saçma.
Çok saçmaydım.
Bu tartışmada sürekli iki beyaz adamın hakim olmasının bir sebebi var mı?
Bu adam beyaz değil mi?
Kafam karıştı.